Şimdi Sergen Yalçın'ı alkışlıyorum. Harikulade. Yani ne değişti? Yeni transferler mi yapıldı? Hayır. Çok büyük paralar mı verildi? Hayır. Sergen'e çok büyük transfer taksiti verildi? Hayır. Sergen evlattır denildi. Sergen paraya bakmadan imza attı. Sergen çok yiğit bir çocuktur. Kaliteli bir çocuktur. Verdiği sözden de dönmeyen bir adamdır. Ben severim, tanırım, bilirim. Onu ben İstanbulspor'dan Siirt Jetpa'ya alan kişiyim. Oradan Fenerbahçe'ye veren kişiyim. Yani o kadar yakın ilişkilerim var.
Tanju abi bir araya gireyim.
Canım.
Sergen Yalçın'a bir şey verilmedi. Oyuncular değişmedi. Bir de Luiz gitti. Burak Yılmaz gitti. Caner gitti. Yani bir de takımın önemli
Gidiyor. Daha yeni gidiyor bunlar ama bu saydıkları yeni gidiyor.
hayır, sonuç itibariyle bugün maça mesela Burak Yılmaz'sız çıktı. Yani Burak Yılmaz ki Beşiktaş'ın en önemli gol opsiyonlarından bir tanesi sezon boyunca. Yani eksiklere rağmen müthiş bir teknik direktörlük sergiledi bence Sergen.
Katılıyorum. Katılıyorum.
İyi bir liderlik ortaya koydu ve Beşiktaş'ı bu noktaya getirdi. Gerçekten müthiş bir iş yani. Bu sezon Okan Buruk'la birlikte bu sezona damga vuran antrenör oldu bence Sergen.
Bana derlerse ki yılın teknik direktörü kim? Bana göre Sergen Yalçın'dır. Neden? Sergen Yalçın Malatyaspor'dan da geldi. Biliyor musun? Malatyaspor'da görev aldı. Malatyaspor'un kadro kalitesi ortada. Beşiktaş'ın kalite kadrosu da ortada. Yani yeni transfer de yapacak durumu yok. Yeni para harcayamayacak durumda ve üstüne üstelik sevgili Haluk, Beşiktaş kulübünün futbolcularının %80'i %90'ı bu pandemiyle beraber hiçbiri para almamış. Bu ortaya çıktı Burak Yılmaz'ın konuşmasından. Sevgili Haluk, bu da çok önemli. Para vermediğin halde, para olmadığı halde, yani ne transfer taksitleri ne primler verilmediği halde Beşiktaş'ın yaptığı başarıya bak arkadaş. Bunu kimle yapıyor? Sergen Yalçın'la yapıyor. Ben Sergen Yalçın'ı Okan Buruk'un önüne koyuyorum. Çünkü Başakşehir'de para ödeniyor mu? Ödeniyor. Primler ödeniyor mu? Ödeniyor. Kaç yıldır bu takım bir arada oynuyor? En az 4-5 yıldır. Öyle mi? Değişen bir futbolcu mu var? Yok. Öyle güzel kadrosu var ki Başakşehir'in. Birbiriyle oynamış, alışmış, birbirini tanıyan, bilen, koşturan, yani seven çok özel bir takım Başakşehir. Öyle kolay şampiyon olunmaz. Ama Orada sorun yok. Bir tarafta çok büyük sorunlar var. Bu sorunları aşan bir Sergen Yalçın var ve bu Sergen Yalçın'ın mütevaziliği, insanlığı, sıcaklığı, futbolcularla olan ilişkisinden dolayı bu Beşiktaş üçüncülüğe kadar gelebiliyor. O yüzden bana göre yılın teknik direktörü 1 numara Sergen Yalçın, 2 numara Okan Buruk derim. Okan Buruk'a da ayrı bir sayfa açıp tekrar kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Tebrik ediyorum kardeşim. Tebrik ediyorum.